Lan sen niye seviyorsun? Anasını siktimin çocuğu. Bana niye seviyorsun o zaman? Ramazan ayında namaz kılan babaanneni sikerim şimdi vallahi, arkasından gelir türbanını yakar. İpneye bak ya. Korumalar, silah odası ve sörf. Tamam, iki sörf, şey iki silah odası bir sörf, tamam mı? Ben bıraktım evet. on beş saniye arka koltuğda gömülmeyin infaz beyler. Koruma benden ne yapayım ki? Gömülmeyeni vur. Ha adam bana yapıyor, vursanıza. Ne oldu Çelebi orada da niye bir duraksadın amına? Oğlum adam yine kaçtı lan, bunun şansı şeyi varmış ya, maaşımı varmış. Vur vur onu, vur vur vur. Onu vur onu vur onu vur. Kaçırma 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 onu kaçırma onu kaçırma onu kaçırma. Kaçırma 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 kaçırma. Yaraydık. Kaçırma kaçırma onu kaçırma. Helal. Kanka işi bilmiyor. Flat chat değil orospu çocuğuyum. İşi bilmiyor amına koyayım ya vallahi. Öyle şey mi olur birader? Tamam amına koyayım, en bana sensin yarrama bak. Bas flat'ı uç amına koyayım. Sikerim böyle C S'yi. Ben de mi indirip kurayım? Hücre. Beyler kaldırıyorum. on saniye. Arka koltukta gömülmeyin infaz. Söyle tavuk. on saniye. Gitti lan oradan. Arka koltukta gömülmeyin infaz. Koruma gömülmeni vursana. Ya nereye mikrofoncu? Yalanınızı sikerim vallahi. He amına şimdi geldi. Koruma. Bunların donları var tamam mı? Ee, atmayın atmayın atmayın. C dört atmayın beyler. Atmasanız da oto mu atıyor? Tamam ben kontrol ederim. Siktir et boş ver. Tamam ben kontrol edeceğim. Typer. Her şey bol, C dördünü kafesi at. Korumalar siz oradan çıkın adam atsın. Nereye attın? Duvara attın amına koyayım. Nereye atıyorsun? Flicker. A F K bu zaten. Merdo. Her şey bozat C dördünü kafesinin içine.
Redkit. Her şey bozat C dördünü kafesin içine. Dur bir saniye açayım şeyi. Tamam at Redkit. Beyler size ben vereceğim, sakin olun. Size ben vereceğim. Her şey. Önde mi? Siktir et, bir şey olmaz, boşver. Redkit her şey bozat C dördünü birader. G'ye basıp kafesin içine. Anladın mı? Yüzarsif her şey bozat C dördünü. Kimse mi atayım lan? Tamam Razor atar ya, Razor her şey bozat. Ya amına koyayım ne atıyor? Tavuk her şey bozat. Dur bu sayılmaz, bu sayılmaz, bu sayılmaz. Tavuk bir daha at.
Adam ya, adam ya.
Helal.
Geldi adam.
Rescue. A F K. Sokuluk her şey bozat. Merdo sen atamadın. Helal. Jordi her şey bozat. Merdo yok, sen atamadın Merdo. Jordi kaldırsana beni. Bir daha göm koruma. At birader. Ya madem atamayacağım bizi niye uğraştırdın amına koyayım ya. Oğlum kafesin üstüne gitti. Salak mısınız? Atamadı kimse amına koyayım. Bak bu iki saati bir tek. Beyler bir saniye bir şey yapmayın. Bir saniye. Ee, ananı. Beyler e, tabur oynuyoruz tamam mı? Koruma. Koruma. Sana sıkanı sık. İnfaz bu, bu saatten sonra. Tabur oynuyoruz. Şimdi.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Dur sıkma. Sokuluk tabur bir. Tavuk seviyorum tabur iki. Tabur bir vur dersem elindeki A W P ile havaya bir kere sıkıyorsun. Tabu, tabur iki vur dersem elindeki A W P ile tavuk e, bir kere sıkıyor tamam mı? Tabur vur dersem hepiniz A W P ile sıkıyorsunuz, bize değil beyler havaya. Oyuna başlıyoruz. Domboz infaz her şey boz. Sokuluk sen tabur birsin birader. Jo, tavuk, tavuk da tabur iki. Tabur bir vur dersem elindeki A W P ile bir kere sıkıyorsun. Tabur iki vur dersem tavuk bir kere sıkıyor tamam mı? Tabur vur dersem e, hepiniz vurunuz tamam mı? Her şey boz başlıyoruz. Söyle tavuk ne oldu amına koyayım? Tavana evet tavana. Başlıyoruz her şey boz. Tabur bir vur. Tabur iki vur. Tabur bir vur. Tabur iki vur. Tabur bir vurma.
At ileri. Nerede o? Siktir lan oradan. Atsana ilerini. Çelebi sen korumaya gelsene be. Vallahi sen emin sen gelirsin. Sana vermiyor ki oğlum amına koyayım. Ama birader sende bir Fırat havası seziyorum ben. Niye öyle? Bak biz de yıllardır oynadık, oynadık bu oyunu. Ben sende bir Fırat havası seziyorum ama neyse. Böyle tavuk bak bir daha daşak edersen Kur'an çarpsın. Ben bir daha var ya bunu okumayacağım amına. Oğlum benim aşağıda oyun açık. Alt, alt katta oyunum açık. İki tane oyun. Bir C S bir de oyun açık. İndirme yapıyorum bir daha amına koyayım ya.
Delirdim, dur yeter.
Korumalar bir sonraki helikopter. Tamam mı? Beyler lazer sınıf oynuyoruz, sınıf sınıf. on beş saniye sınıfa geçip gömülmeyin infaz. Sınıfa geçip gömülmeyin infaz. Koruma. Sınıfa geçip gömülmeyenleri vur. Yok lan koruma süre, süre bitince giriyor oğlum. Koruma sörfe, ikiniz de sörfe gelseniz ikiniz de. İkiniz de gelin, ikiniz de. Diğeri de gelsin. Ya niye giriyorsun sörfe amına koyayım ya. Kardeşim ben sana girme dedim.
Ha tamam, kusura bakmayın, kusura bakmayın, kusura bakmayın. Kaldır, isyan mı var? İsyan falan yok. Koruma on saniye içinde masanın üstünde gömülmenleri öldürsene. Altında değil, üstünde. Şimdi sınıfa gelelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, tamam, kaçağımız yok beyler. Ses çıkarma, ses çıkarma Merdo. Merdo ses çıkarma. Şimdi beyler. E, Tesus'un değil de beyler. Ne oynuyoruz biliyor musunuz mu? İsim şehir hayvan oynuyoruz. Dur elleyeceğim seni, bekle. Tamam, artık ses yapamaz. Şimdi isim şehir hayvan oynuyoruz beyler. Oyunun amacı şu birader. Ben chatten bir tane harf veriyorum. Örneğin A harfi. İlk erkek ismi yazan bir tane isim söylüyor, tamam mı? Örneğin diyorum harfi verdim. Erkek ismi, kız ismi, çiçek, bitki, ülke. Tamam mı, anladınız mı? Verdiğim harf ile dediğim şeyi ilk yazan bir tane isim söylüyor. Ve o isim de öyle beyler. Harfi veriyorum. Ya Merdo dur amına koyacağım ya. Tamam. Harfi veriyorum beyler. Harfi veriyorum. Hayvan ismi beyler. R harfiyle hayvan ismi. Rakun, Razor. Bir tane isim söyle bakayım. Sokuluk, Kilçek. Ee, eşya ismi beyler. Eşya ismi. Koruma sen ne yazıyorsun amına koyayım? Yaz beyler. Tamam e, Razor. Söyle bir tane isim. Adam hala info veriyor, adam yazmıyor harbi. Typer, Typer, Kilçe Typer. Ee, şöyle. Çiçek ismi beyler. Çiçek ismi. Lale, Yuzarsif. Bir tane isim söyle bakayım. Razor Çiçek. Şimdi şöyle bir yemek ismi beyler. Yemek ismi. M harfiyle.
Menemen. Red Kit. Söyle bir tane isim. Red Kit söyle bir tane isim. Beyler sona kaldınız. Kanka sen bir az kıpırdasana Merdo. Sen Afrika'dan silah yiyorsun ya, yeter, ben seni revlemekten yoruldum amına. Tamam beş saniye gömül. Şöyle bir... Marka beyler, marka ismi. A harfiyle marka ismi. Marka beyler. Yazsanız abi chat. Ölüler bile yazıyor artık amına koyayım. Yarrak yazıyor bak bu da. A amına koyayım, A A yani. Deminden beri ne diyorum ben? A amına koyayım. Yazsanıza beyler. Gel atlarını. Merdo harbi ne salak adamsın. Vallahi yarım saattir yazmadın amına koyayım. He senin primi, tamam ben anladım. Red Kit, L R'yi kazanıp bir şunu göt etsene. İlk defa mı oynuyor? He. Koruma aldı o zaman ya. Beyler ee, şu Gold ile oynatıp ben yavaştan kaçayım ya. Fındık ne oğlum, fındık sıkıcı, siktir et fındığı boşver. Beyler şimdi amacınız boklu suya çakılı.